Şu geldiğimiz hale bak. Annemin hastalığına ilk kez sevindim biliyor musun Ömer? İyi ki dedim. İyi ki aklı yerinde değil. Oğlunun ettiklerini bilse burayı kaldırmazdı. Babam gibi o da. İnsanın oğlu tarafından sırtından bıçaklanması çok ağır.
Baba, abimin tek derdi senden aferin almak. Bütün bunları sana karşı değil, senin için yapıyor.
Sakın bana abini savunmaya kalkma. Kalbini kırmayayım. Ne aferine. Nefret ediyor benden.
Olur mu Reşat? Sen demedin mi bu ev bana babamdan yadigar? Anca cesedim çıkar diye. Bu çocuk da bunu duydu. Belki sen üzülüyorsun diye gitti amcasına yalvardı.
Yeter tamam. Ben Tahir hakkında tek kelime daha duymak istemiyorum. Gider camide yatarım. Sizle de konuşmam. Kusura bakma kızım. Seni de bunlara ortak ettiğimiz için özür dilerim. Bilemedim ben oğlumun beni 3 kuruşa satacağını.
Baba ben seni anlıyorum. Sadece
Tamam bırak, bırak.
Baba, bir dur, bir dur. Yarın gidip konuşalım bankanın avukatıyla. Bu usulsüzlükle ilgili bir şey yapılabilir mi bir öğrenelim.
biz gideriz. Sen burada kal.
Sen nereye gidiyorsun Ömer? Sen Eda ile okula gideceksin.
Gamze sen gidemezsin. İşi bırakacağına kendine fazladan görev çıkartıyorsun.
Fazladan mı? Babamın evi söz konusu. Fazladan mı bu şimdi?
Senin strese girmen yasak. Şu merdivenden inip çıkman bile sakıncalı. Anlamıyor musun?
Neden sakıncalı? Anne ne oldu? Hasta falan mısın yoksa?
Annemin ilaç vakti gelmişti. Biz bir çorbasını içmiş bir bakalım.
Evet, evet bir bakalım.
Anne ne oldu? Neyin var?
Gel. Gel şöyle. Geç. Dur.
Anne korkutmasanıza neyin var?
Kötü bir şey yok. Hatta çok güzel bir şey var. Bir kardeşin olacak.
Abi olacaksın.
Bir de onunla paylaşmak zorunda kalacağım yani seni öyle mi?
Nerede kalacak? Benim odamı da veremeyeceksin. Bana bile veremiyorsun. Evimizi, odamı, seni sürekli paylaşmak zorundayım zaten. İstemiyorum kardeş kardeş.
Ben senin böyle hissedeceğini düşünmemiştim. Üzgünüm.
Emin ol. Doğduğunda böyle hissetmeyeceksin. Sadece onu korumak ve sevmek isteyeceksin.
Benim kendi annemi sevecek bile imkanım yokken ben nereye seviyorum onu ya? İstemiyorum işte. Tamam doğur. Ben de gider anneannemlerde yaşarım. Çok da bir şey değişmez zaten hayatımda.
Tuna yapma böyle. Çok üzülüyorum bak.
Yemek için teşekkürler. Evime gideyim ben. Saat geç oldu.
Hayır. Hayır, burada kalacaktın. Öyle konuşmuştuk. Tuna! Tuna gel diyorum. Tuna!
Gamze, Gamze. Biraz zaman ver. Anlayacaktır. Tamam mı?
İşler pek yolunda gitmedi ha? Normal kıskanması. Anneyi paylaşamıyorlar bunlar hiçbir yaşta.
Yarın konuşur. Gönlünü alırız. Sen hiç merak etme.
Geri geldi.
Gamze yavaş lütfen.
Artık herkes öğrendi sanırım ha. Hah, babam da burada. Baba, nasıl sevindin mi? Uçtun mu havalara? Bir torunun daha geliyor.
Uçtum, uçtum. Uçmaz olur muyum? Bana dünyanın en güzel hediyesini verdiler. Ömer'in baba oluyor.
Hayırdır abla? Sen babamın sevincini görmeye mi geldin?
Yok yok hayır. Biz şimdi yarın lokantada bu müjdeli haber için dua okuyacağız. Hayır yemeği dağıtacağız. Şükür yemeği gibi yani. Sana onu haber verecektim işte.
Çok güzel düşünmüşsünüz ama Gamze gelemez.
Aa. Niye?
Yo, gelirim. Gelirim, geleceğim. Bana da çok iyi gelir. Eminim.
Yemekleri siz yapacaksınız değil mi? Gamze hiçbir şeye karışmayacak.
Mantıyı bana bırakın Allah aşkına. Böyle böyle mantı açacağım orada. Allah'ım yarabbim sen bana sabır ver. Baba şu oğluna bir şey söyle, beni sık boğaz etmesin. Benim tansiyonlarımı 25'lere çıkartmasın.
Ne oluyor ya? Hiçbir şey anlamadım ben. Niye sık boğaz ediyormuşsun ki? Ne oldu?
Doktor çok riskli bir gebelik olduğunu söyledi. Her ikisi için de.
Her ikisi için de. Ne demek bu?
Bunu düşünmek bile istemiyorum baba. Ama ben Gamze'yi riske atacak hiçbir şeye izin veremem. İşi de bırakmak zorunda. Lütfen bana yardımcı olun.